Hedefi çok basitçe anlatayım.
Siz yeni savaş ya da çatışmaların beklentisi içerisinde misiniz bundan sonra?
Ben şöyle düşünüyorum.
Yani su için, gıda için ya da ham madde ihtiyacı için bunun arkasından böyle bir dönem gelir mi?
Bakın, bakın. Şimdi bunun arkasından çok farklı şeyler gelecek. Bak, doğal felaketler artacak. Daha bekliyorsun, artıyor.
Artıyor zaten, evet.
Daha bizi de maalesef dokunabilecek şekilde olacak.
Gözlemliyoruz. Evet.
Onun arkasında iklim kartı var. Bundan birlikte iklim kartı çekilecek. Boşuna bir Greta Thunberg çıkmadı zamanında vesaire derken şimdi devletler burada sinir oyununda birbirlerini suçlamaya başlarsa yok sen virüsü saldın, yok sen saldın.
Evet.
Şimdi her türlü teori var. Önemli olan virüs laboratuvarda mı yapıldı, yoksa doğal mutasyondan mı oluştu? Yoksa Çin'den, Wuhan'dan mı çıktı? Yoksa Amerikan askerleri Çin'deki o askeri olimpiyatlara gidince mi saldı? O değil konu. Konu şu anda bir virüs illeti var. Bundan bütün devletler baş etmeye çalışıyor. Ama bunu yaparken totaliter sistemin belirtileri George Orwell'ın yazdığı 1984'de olduğu gibi insanlara empoze ediliyor. Evet. Ve insanlardaki en önemli kontrol unsuru korkudur. O korkunun volümü günden güne artırılıyor. İnsanlar burada o korkuyun yaşarken arttırmasınlar, azaltsınlar ve ben varım demeye kalksınlar. Neden biliyor musunuz? Ya ben hep korktum, korktum bu oldu. Yıllar sonra işte totaliter bir dünya hükümeti oluşmuş.
Ama bizi hep korkutuyorlar.
Tamamen borçlu.
Korkutuyorlar.
Ama neden korkuyorsun?
Filmlerle, kitaplarla, belgesellerle korkutmuyorlar mı?
Neden korkuyorsunuz? E tamam, ben size çok kötü haberim var. Hepimiz öleceğiz.
Korkutuyorlar bizi ama. Helak olacağız, onu da söylüyor ama.
Tamam, hepimiz öleceğiz. Bu korkuya yenilip de her denilen bu büyük bir tane kapital gücün hepimize dayattığı yaşam şeklini kabul edersek, yarın çocuklarımız ve torunlarımız, biz onları severek bu dünyaya getirdik. Evet. Yarın onlar o sistemin içinde yaşarken gelip, tarih acımasızdır, dönüp derse evet, baba sen ne yaptın? Ya ben korktum. Öyle olmaz. Korku olsaydı bu devlet kurulmazdı. Unutmayın. Korkuyla olmaz bu işler. Hep korkuyoruz. Nereye kadar korkacağız? Şu anda evde otururken servetini kaybeden insanlar var. İşe gidemiyorlar. İş yerleri kapatılmış. Biraz da bir pragmatik taraftan bakmamız lazım, değil mi? Virüse karşı bir eylemde bulunuyoruz mu hepimiz? Evet. Ama burada sonuçları da gözden kaçırmayın. Öyle şeyler dayatacaklar ki bizlere. Çok dikkatli olalım.